Teyze, aldın mesajımı.
Mesajına da, sana da. Kız sen ne halt yedin? Ha? Burçak neyin nesi, burçak neyin nesi?
Yeni karakterim. Baktım Havva'dan hayır yok, bir de Burçak'a deneyeyim dedim, ne bileyim.
Bak, seni ellerimle öldürürüm, öyle bir şeye müsaade etmem. Duydun mu?
Ay teyze kızma Allah aşkına. Yardım et işte, birlikte çıkalım bu işten.
Allah'ım sabır, hala ne diyor ya? Duvara konuşuyorum sanki ha? Ama dur sen. Sen dur. Alo, oğlum. Annem geliyorum, geliyorum da bir tane otelde yer ayır, tamam mı? Yalnız oda 2 kişilik olsun. Hem. Yok annem bir şey yok, özledim vallahi. Gelince görürsün ama çok sevineceksin görünce. Yok bilet almadım daha. Alacağım. Ha, yarın sabah ilk otobüs işte. Tamam. Kavuşacağız annem. Tamam yiğidim, haydi. Hadi bakalım Havva Hanım.
Geldim. Aa, bismillah. Hayırdır teyze, ne bu hiddet?
Hiddet ha, daha sen ne gördün ki? Gidin Yılmaz'dan.
Ya anlatacaktım sana, suratıma telefonu kapadın.
Yüzüme karşı de diye geldim. Bakalım yüreğin o kadar bütün mü?
Teyze hem bana intikam diyorsun. Ondan sonra ben tamam diyorum, işi bir adım ileri götürüyorum, bana yapma dur diyorsun.
O zaman duracağım. Dikme öyle burnunu. Ne Yılmaz'ı meftun etmene müsaade ederim, ne de bu işin içinde olurum dedim ama sen gene kafana göre iş yapıyorsun.
O zaman tut elimden birlikte yapalım teyze.
Ben ikimizin yapacağı güzel bir şey buldum. Al. Yarın sabahından ilk otobüs Ankara'ya gideceğiz. Gelirsin, gerekirse burada ifadeni verirsin. Olmadı ablamı da razı ederiz, o da bizimle gelir.
Teyze.
Kes. Ben diyeceğimi dedim, o kadar.
Teyze sen beni niye anlamıyorsun? Ha? Ben sana derdimi anlatmadım mı? Sen benim içimdeki yangını niye anlamıyorsun teyze?
Olmaz. Bu işin sonu hayır değil. Bak bir şey yaparsın sonra pişman olursun ama fayda etmez.
O pişman olacak teyze, o pişman olacak. Sözlerini tutmadığına, bana rağmen Bade'yi seçtiğine, şu kapıdan defolup gittiğine o pişman olacak. Sen de benim önümde durma artık.
Yusuf benim umurumda değil. Benim derdim sensin.
Teyze, o zaman anla beni. Ben içimdeki bu ateşi söküp atmazsam yoluma devam edemem. İnsan sevdiğini başkasıyla görmeye dayanabilir mi? Ya ben dayanamıyorum. O da dayanamayacak.
Tut ki ortalığı ateşe verdin. Bu yangından sağ çıktın. Yusuf istediğin tava geldi. Ayağına kapandı, beni affet dedi. Ne yapacaksın o zaman? Tekmeyi vuracaksın öyle mi?
Vuracağım.
Ya bu söylediğine sen kendin inanıyor musun? Hı? Garezini çıkarmak narına daha büyük cendereye düşeceksin. Boyayacaksın dünyanı alganlara. Ben buna dayanamam. Ha yok, illa inadım inat, bir tarafım iki kanat diyorsan aha sana meydan. Ama ben yoğum. Anladın mı? Yoğum.
Teyze.
Ha teyze ha? Bak teyzen isem, üstümde şu kadar hakkım varsa gönlümü kırmaz yarın otogara gelirsin. Yok gelmezsen ölümü öp. İşte o kadar.
Dur be Sultan Bey, üstüme çıkıyordun.
Kusura kalma abla. Senin kız ayarımı bozdu. Yerde miyim gökte miyim bilmiyorum yani.
Ya ne diyor bu gene? Türlü oyunlarla kafanı mı karıştırıyor ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.